Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tam da yılbaşı gelirken yılbaşı sofralarınıza yakışacak harika bir yılbaşı salatası tarifiyle sizlerleyim. Malzemelerimiz için öncelikle kase şeklinde bir hamur hazırlayacağız. Bunun için öncelikle 150 gram dondurucudan çıkarmış olduğum ve yaklaşık 5 dakika kadar yumuşamasını beklediğim 150 gram tereyağım var. 1 adet yumurta, 2 su bardağı dolusu un ve 2 yemek kaşığı soğuk su kullanacağım. Öncelikle tereyağlarımı küp küp doğrayarak başlayacağım. Oda ısısında bir tereyağı olmayacak. Sert olması gerekmekte. Tereyağımı yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine 2 su bardağı unumu ekliyorum. Bu şekilde elimizle tereyağı ve un iyice karışana kadar yoğuralım. Arkadaşlar, tereyağı ve unumu güzelce bu şekilde elimle karıştırdım. Bu kıvamda böyle tortu tortu olması gerekmekte. Bu sebeple tereyağının soğuk olması önemli. Şimdi içerisine 1 adet yumurtamızı ekleyelim. Ve 2 yemek kaşığı suyumuzu ekleyelim. Hamur tutan bir kıvam alana kadar yoğuralım. Arkadaşlar, yoğurma işlemi artık tamam. Bu şekilde bir parça koparıp hamurumuza bakalım. Böyle tutan kıvamda bir hamur olmuşsa artık hazır demektir. Gördüğünüz gibi o pütürlü hamur artık toplanan kıvamda güzel bir hamur haline geldi. Salatamızın hamuru için bu şekilde hazırladığımız hamurumuzu 12 eşit parçaya bölerek böyle bir muffin kalıbında pişireceğiz. Bunun için hamurumuzu 12 eşit parçaya bölerek hamurumuzu porsiyonlayalım. Hamurumuzu bu şekilde porsiyonladıktan sonra şimdi yerleştirme işlemini yapacağız. Paylamış olduğum hamurları bu şekilde yuvarlayacağım. Şeklinin düzgün olması için bütün hamurlarımı aynı şekilde yuvarladım. Bu arada her bir hamurumu tarttım sizler için. Her biri 35'er gram geldi. Hassas olan kişiler bu şekilde de tercih edebilirler. Şimdi hamurumu bu şekilde her bir tarafına eşit olacak şekilde güzelce kalıbıma yerleştiriyorum. Elimle bu şekilde bastırarak kalıbın şeklini almasını sağlıyorum. Kalıbı ekstra yağlamıyoruz çünkü zaten tart hamuru biliyorsunuz çok fazla yağlı, içerisinde yoğun yağ içerdiği için asla yapışma gibi bir durumu söz konusu olmuyor. Bu sebeple ekstra bir yağ gerek yok. Bu şekilde yaydıktan sonra şöyle üst kısımlarını da düzeltiyorum. Bu şekilde hamurumu yerleştirdim. Bütün hamurlarımı aynı şekilde elimle yayarak kalıbıma yerleştireceğim. Bu aşamada dilerseniz şöyle küçük bir çay bardağıyla da destek alarak hamurunuzu ilk taban kısmını oluşturabilirsiniz.
Daha sonra da böyle elinizle kenarlara yayabilirsiniz. Hamurumu kalıba bu şekilde yerleştirdikten sonra gereksiz yere fazla kabarmaması adına çatalla zeminine bu şekilde delikler açalım. Salatamızın kasesi için hazırlamış olduğumuz hamurlar artık hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika kadar hafif kızarana kadar pişirelim. Salatamızın alt tabanında kullanacağımız hamurlarımız artık pişti. Fırından çıkardım. Şimdi şöyle bir tanesini çıkarıp göstereceğim sizlere. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu kadar kızarması bizler için yeterli. Şimdi içinin garnitürünü hazırlayacağız. Şimdi salatamızın iç garnitürünü hazırlayacağım. Bunun için aslında dilediğiniz malzemeleri tercih edebilirsiniz. 300 gram tavuk göğsü var benim haşlanmış bu şekilde iki parça. Kornişon turşu, bir miktar mısır, sarımsak, 1,5 yemek kaşığı 2 yemek kaşığı arası mayonez. Burada biraz süzme yoğurt, 3 yemek kaşığı süzme yoğurt kullanacağım. Üzeri için süslemede dereotu ve nar taneleri kullanacağım. Ayrıca bir miktar tuz ve köz kırmızı biber kullanacağım. Sizler dilerseniz havuç, bezelye, patates karışımı garnitür yoğurtlayıp onu da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde iç dolgusunu aslında hazırlayabilirsiniz. Şimdi tavuklarımı doğramakla başlıyorum. Tavuklarımızı böyle küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Tavuklarımı bu şekilde küp küp doğradım, küçük küpler halinde. Şimdi şöyle kaseme 3 yemek kaşığı süzme yoğurt koymuştum. İçerisine doğramış olduğum tavuklarımı ekliyorum. Şimdi 2 adet köz biber kullanacağım. Biberlerimi de aynı şekilde tavuklarım büyüklüğünde doğruyorum. Küçük küçük küpler halinde. Bu aşamada öncelikle tuzumu tavuklarımın üzerine biraz gezdirmek istiyorum. Yoğurt ve tavuğu tuzla birlikte bu şekilde biraz karıştıracağım. Doğramış olduğumuz biberleri de tavuklarımızın üzerine ekleyelim. 3 adet kornişon turşu kullanacağım. Dilediğiniz miktarda tercih edebilirsiniz. Turşularımı da yine aynı şekilde küp küp doğruyorum. <clears throat> Malzemelerimin üzerine 1 adet sarımsağım var. Onu da eziyorum. Mısırımı ekliyorum. Mayonezimi ekliyorum. Ve artık bütün malzemelerimi özleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Tek başına bu şekilde bile harika bir salata oldu gerçekten.
Doyurucu ve lezzeti muhteşem. Sadece yılbaşında değil, bütün davet sofralarınızda, çay saati ikramlarınızda keyifle sunabileceğiniz lezzetli bir salata tarifi. Evet, iç garnitürümüz de artık hazır. Artık salatamızı tamamlama aşamasına geçtik. Şimdi şöyle çanaklarımı çıkartıyorum. Buraya biraz süzme yoğurt koydum. Dilerseniz mayonez de ekleyebilirsiniz veya sadece mayonez tercih edebilirsiniz. Bu şekilde kenar kısımlarını yoğurda buluyorum. Ve sonrasında bu şekilde dereotu ekliyorum. Bu şekilde öncelikle bütün kaselerimi hazırlayacağım. Ve kaselerimin kenar kısımlarını hazırladım. Şimdi içlerini dolduracağım. Hazırlamış olduğumuz garnitür karışımdan bu şekilde kaselerimin içerisine dolduruyorum. Tüm kaselerimi doldurdum içlerine. Şimdi üzerlerini komple dereotuyla kaplıyorum. Dereotuyla salatamızın üzerini kapladıktan sonra bu şekilde nar taneleriyle de süsleyelim artık ve son dokunuşları yapalım. Yılbaşı salatalarım artık servis için hazır. Görüntüsüyle, lezzetiyle masanızı renklendirecek harika bir salata oldu. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Deneyeceklere, yiyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı, mutluluk dolu yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bir sonraki lezzette görüşünceye kadar hoşça kalın.